Allah kahretsin. Bu hapishanenin içinde kapana kısıldım. Buradan çıkmanın bir yolunu artık bulmam lazım.
Evet, eve gitmeden şuna bir tembih edeyim de Merve'ye dikkat etsin. Hı, lan bana bak, sakın burada uyumaya kalkma, duydun mu beni? Uyursan vallahi bu Merve'yi zapt etmek zor olur. Yani buradan kaçmaya çalışabilir. Her an her şeyi yapabilir çünkü kendisi çok tehlikeli.
Yok yok Kerem komiserim, sen hiç merak etme, ne uykusu. Ben zaten bugün gececiyim, sabahtan beri evde uyuyorum. Hiç merak etmeyin, rahat olun, hiçbir yere kaçamaz.
Neyse, ben söylemem gerekeni söyleyeyim de vallahi eğer buradan kaçarsa ya da başka bir şey yapıp taşkınlık yapıp hapishanede başka bir olay çıkarırsa bunun sorumlusu seni tutarım, haberin olsun. Cezası da çok ağır olur. Biliyorsun ki Merve çok tehlikeli biri. O yüzden de ne yapıp ne edip uyumayıp ona göz kulak olacaksın.
Anlaşıldı komiserim, hiç merak etmeyin, eve gidip artık dinlenebilirsiniz. Gözünüz arkada kalmasın.
He, Kerem değil mi o? Kerem, bir dakika konuşabilir miyiz? Dur lütfen, gitme. Kerem, bir saniye dedim, bak şuraya. Lütfen beni buradan çıkar. Çok pişmanım.
Ben de gerçekten senin samimiyetine inanmıştım Merve. Artık aramızda hiçbir şey kalmadı. Seninle tamamen ayrıldık ve artık bu hapishanede bir ömür kalacaksın. Çünkü o yaktığın evde sadece Aslı değil benim çocuklarım da vardı. Ya onlar ölseydi ha? Bunun hesabını nasıl soracaktım senden biliyor musun? Dua et ki kimseye hiçbir şey olmadı da hapse girdin. Eğer onların bir saç teline bile zarar gelmiş olsaydı seni gerçekten öldürürdüm.
Yalvarırım çıkart beni. Ben burada kalamam Kerem, lütfen. Bak ben çok titiz birisiyim. Gerçekten hapishanenin içinde barınamam. Hadi lütfen, yalvarırım.
Hadi Merve, hadi bak işine gücüne. Beni daha fazla böyle işlerle uğraştırma, ne halin varsa gör.
Bu enayi az sonra uyur zaten. Baksana şuna, gözleri kapanmak üzere. Uyuduğu gibi buradan kaçış planını harekete geçireceğim. Şimdi sağlam bir plan kurmalıyım. En rahat şekilde nasıl kaçabilirim onu düşünmem lazım. Bu tarafta bir şey yapamam sanki. Şu banyo tarafına bakayım. Burada da sadece tuvalet ve duş var. Buradan kaçmam imkansız. Ama belki bu tarafta şansımı deneyebilirim. Hı, burada bir havalandırma deliği var. Eğer oraya ulaşabilirsem oradan çatıya çıkabilirim. Zaten kenarında da merdiven görünüyor. Gerçekten çok kolay olabilir. Neyse, planı kurdum bile. Bu enayinin uyumasını beklemem lazım. Her gece uyuyor zaten. Bu gece de uyursa buradan kaçacağım. Şurada boşta olan iki tane yatak var. Bunları üst üste koyarsam eğer çok rahat bir şekilde yukarı tırmanabilirim.
Zaten kapağı açtıktan sonra gerisi çok basit olacak. Çünkü yukarı çıktıktan sonra çatıdan aşağı atlayıp artık buradan defolup gideceğim. Bekle beni Aslı. Seni evini yakarak öldüremedim ama eğer buradan kaçmayı başarırsam intikamımı en güzel şekilde alacağım. Çünkü Kerem benden ayrıldı ve muhtemelen Aslı ile barışmıştır. Ona bunun hesabını soracağım. Tamam, sonunda bizim enayi uyudu. Tabii bir yere kaçabileceğimi düşünmüyor, o yüzden de hemen uykuya dalıyor. Ama bu gece işiniz çok zor. Uyuyup uyumadığını test edeyim de en azından da işim garanti olsun. Şey pardon, bakar mısınız polis bey, lütfen bakın. İşte bu kadar, gerçekten uyuduğuna emin oldum. Evet, buradaki iki tane boş yatağı da buraya taşıdığıma göre artık buradan havalandırma boşluğuna zıplayabilirim. Kapağı açtıktan sonra merdivenleri zıplayıp direkt çatıya ulaşacağım. Böylelikle işim çok basit olacak. Evet, başarabilirim. Hadi şuradan tırmanmak çok zor. He, işte bu kadar, çıkmayı başardım. Hemen şu çıktığım kapıyı da geri kapatayım. Evet, artık özgürüm. İstediğim noktaya kaçabilirim. Ama buradan inmek epey bir zor olacak. Çünkü çok yüksekteyim. Buradan atlamak da çok büyük bir sıkıntı. Hemen şu tarafa ilerleyeyim bakayım. Belki inebileceğim bir alan vardır. He, ben yine de çok dikkat edeyim. Çünkü burada Kerem'in evi var. Ne olur ne olmaz, vallahi beni fark ederse o zaman işim biter. İnşallah Aslı da bu evdedir de yarın çok güzel bir katliam düşünüyorum. Aslı Hanım yarından itibaren artık yok olacak. Neyse, yarına kadar buralarda bekleyebilirim. Şuradan hemen şöyle yan binanın çatısına, hı, tamam, inemeyi başardım. Hemen buradan da alt aralığa atladığım zaman çok güzel. Buradan evi en iyi noktadan gözetleyebilirim. Böylelikle Aslı dışarı çıktığı gibi ona çok büyük bir saldırı düzenleyeceğim. Ama tüm bu saldırılardan önce benim bir tane silah bulmam gerekiyor. Silahı da bulduktan sonra Aslı'nın yapabileceği hiçbir şey kalmayacak. Ondan sonsuza dek kurtulacağım.
Evet aşkım, barıştığımıza göre uzun bir tatile hazır mıyız? Şimdi sen bütün eşyaları arabamıza yükle. Arabayı da değiştirdiğimiz iyi oldu valla. Bütün eşyalar hazır olsun. Çocuklar okuldan geldiği gibi yola çıkarız, olur mu?
Hı hı, olur aşkım, çok da keyifli tatil olacak valla. Yani bir hafta kalsak iyiydi ama yine de üç gün bizi bir şekilde idare eder. İyi de sen nereye gidiyorsun?
Benim bir polis merkezindekilere gözükmem lazım. Onlara söylemek istediğim, söylemek istediğim birkaç bir şey var. Yani birkaç konuda dikkatli olmalarını söyleyeceğim. Ondan sonra geri gelip çantaları yerleştirmeye yardım ederim. Çocuklar geldiği gibi de yemek yiyip yola çıkarız.
Tamam tamam aşkım, olur. Ben şimdi valizleri yerleştiririm, sonra yemeği hazırlarım. Hadi sen de işini hallet, bir an önce geri gel.
Merve ile alakalı şu polislere birkaç bir şey söyleyeyim. Vallahi bunlar Merve'nin tehlikesinin farkında değiller. Hı, bana bak, sıkıntı var mı? Yukarıdan aşağı inen kimse yok değil mi?
Ha, yok komiserim yok. Yukarıdan zaten hiç kimse inmedi. Şey, nöbetçi arkadaş yukarıda ya. Daha onun da nöbeti bitmediği için o bile inmedi. Yani hiçbir sıkıntı yok, rahat olun. Siz tatile gidip dinlenebilirsiniz.
Neyse, bakın çok dikkatli olun. Ben yokken şehrimiz sonuç olarak size emanet oluyor. Neyse, yukarı çıkıp yukarıdakine de birkaç bir şey söylemem gerekiyor. Herkes bu Merve'nin tehlikesinin farkına varacak. Anladınız mı beni?
Merak etmeyin komiserim, emredersiniz. Hiç gözünüz arkada kalmasın.
Evet, ne yaptın nöbetçi polis? Hı, lan sen uyuyor musun? Bana bak, gözlerini aç. Ulan ahmak, görev başında uyumak da ne demek? Açsana gözlerini.
Hmm, komiserim. Hmm, İyiyim iyiyim, bir şey yok ya. Merve Hanım da içeride zaten.
Hı, emin misin içeride olduğuna? Ahmak, çabuk buraya gel, kapıyı aç. Hı, olamaz. Orada bir düzenek var. Ulan o yataklar niye üst üste? Çabuk buraya gel, kapıyı aç dedim sana. Olamaz, olamaz. Buradan kaçmış. Çok belli ki. Çok belli ki buradan kaçmış. Ulan, ulan sen nasıl uyuyakalırsın anlamıyorum, elimizden nasıl kaçırdık? Çabuk bana bak. Bütün polis merkezinin etrafını sarın çabuk. Belki de yeni kaçmıştır.
Tamam komiserim, hemen hallediyorum, hiç merak etmeyin, bulacağız Merve'yi.
Umarım yeni çıkmışsındır da seni hemen şu çatıda yakalarım Merve, gel bakalım buraya.
Demek bunlar tatile çıkıyor. Yani Aslı arabaya valiz koyduğuna göre birlikte tatile gidecekler. Şimdi etrafta kimse yokken hemen gidip onu öldüreceğim. Tamam, buradan da geçtik, Kerem de yok. Aslı Hanım, Aslı Hanım, bana bak, ne oldu? Tatile gidemeyeceksiniz. He, sen hapiste değil miydin? O Kerem kendini çok akıllı zannetmesin. Başıma adam dikmekle bu işler olmaz. O salaklar uyuduğu gibi kaçtım. Ve şimdi amacıma ulaştım ki seni öldüreceğim. Evet Aslı, hazır mısın? İşte bu kadar. Hadi işte bu be, Aslı'dan kurtuldum. Kerem de ortalığa çıkmadan hemen buradan tüymem lazım. Hızlı hızlı hemen şöyle şu apartmanın içine saklanabilirim.
Açık ve net buradan kaçtığı belli oldu. Ama ne zaman kaçtığını bilmiyorum. Yeni kaçtıysa burada bir yerdedir. Neredesin Merve, neredesin? Seni yakalayayım, çok fena yapacağım. Buradan kaçmanın bedelini ödeyeceksin. O ahmaklara da onu kaçırdıkları için bunun hesabını soracağım. Allah kahretsin, hiçbir yerde yok, kafayı yiyeceğim şimdi.
Hı, lan o da ne? Aslı, Aslı değil mi o? Allah kahretsin. Aslı yerde kanlar içinde yatıyor. Olamaz. Her şey demek ki Merve'nin planıydı. Aslı'nın yanından gittiğim gibi gitti, Aslı'yı öldürdü. Aslı iyi misin aşkım, geliyorum. Umarım bir şey olmamıştır. Umarım ölmemişsindir Aslı. Geldim aşkım geldim, dayan, ambulansı çağıracağım şimdi. İyi misin canım, iyi misin?
Aa, Kerem, hiç iyi değilim, acil ambulans çağır. Bunu yapan Merve. Lütfen onu yakala ve intikamımı al. Çok kötüyüm.
Merak etme aşkım, ambulansı çağırdım, geliyor şimdi. Derin derin nefes al. Sen önce bir iyileş de Merve'yi yakalamak kolay. Onu yakaladığım gibi bunun hesabını çok kötü soracağım ona. Onu var ya onu geberteceğim. Tüm bu yaptıklarının hesabını bir bir ödeteceğim.
Eee okul da bitti, şimdi ne yapacağız? Kimsenin evinde top falan yok mu yani? Hı, lan bu da ne? Keko oğlum, sizin altınızda bu araba ne arıyor? Selamun aleyküm merdivenden kayanlar, üç göbek atanlar, ne yapıyorsunuz? Oğlum biz iyiyiz, iyiyiz. Gördüğünüz gibi burada oyun oynamaya çalışıyoruz da. Lan Keko oğlum, bu araba sizin altınızda ne arıyor? Son model bir Bentley mi? Oğlum bu araba şehirde kimse de yoktu. Sizde nasıl var şu anda anlamadım. Bu kardeş daha bizi tanımamış oğlum. Lan Keko sen bir şeyler söylesene. Oğlum satın almadık mı bu arabayı? Anlatsana arkadaşlara. Yok yok fazla abartmayın. Oğlum bunlar şimdi ortalığı karıştırır. Şey şey Ali e, miras davası vardı da güzel bir para kaldı kanka. E, para kalınca da babam bana böyle bir araba aldı. Nasıl ama güzel mi? Gezintiye çıktık öyle.
Yuh ama yani bu araba da neyin nesiymiş? Gerçekten mükemmel duruyor, mükemmel. Şey, bizi de gezdirir misiniz?
Benim senin gibi güzel kızlarla işim olmaz oğlum. Şimdi parktaki keko kızlar bekliyor. Keko kızları gezdireceğim. Seni mi gezdireceğim bir daha? Allah Allah, bunlar da kendine bir şey sanıyor oğlum.
Vay be, inanmıyorum. Ulan paranın gücü işte. Kızlara bak, arabayı gördükleri gibi hemen değiştiler. Kanka Alperen, sizde bile böyle bir araba yok oğlum, nasıl oluyor bu?
Bilmiyorum kanka bilmiyorum. Lan Keko oğlum arabayı nereden aldığınızı söyleyin. Babamdan para alayım da gideyim farklı rengini ben de alayım. Buna kırmızı çok yakışır. Ben de gideyim kırmızısını satın alayım. Nasıl olsa epey bir paramız var.
Eyvah oğlum, arabayı çaldığımızı anlayacaklar. Nereden satın aldın diyor. Ne diyeceğiz şimdi buna? Dur la dur, ben şimdi hallederim. Hemen panik atak geçirme oğlum. Şimdi Alperen'cim, biz bu arabayı büyük şehirlerden aldık dostum. Yani bilirsin bizim şehirde böyle araçlar satılmıyor.
Yalnız bunların söyledikleri bana pek inandırıcı gelmiyor da her neyse.
Ya ne alakası var? Satın aldık diyor farklı bir şehirden. Neden yalan söylesinler ki? Siz de hemen kıskanmaya başladınız yani. Efekan sizde bir tane bile araba yok. Öyle düşün birazcık.
Helal kız Esra, o kadar güzel konuştun ki yeminle sana bir iki tur attırırım kızım. Efekan hemen kıskandın değil mi? Kıskandın, sonra bu arabanın içinde bir şey var dedin. Yani arabayı sanki bizim çaldığımızı ima ettin değil mi?
Neyse kanka, muhabbet saçma sapan yerlere gidiyor. Hadi biz bir an önce buradan uzayalım. Arabayla gezmeye devam edek oğlum. Keko kızlar bekliyor. Gidek de onları alak.
Neyse daha çok karşınıza çıkacağız. Hadi güle güle. Ben geliyorum şimdi, beni bekleyin.
He, lan Ali abim nereye gitti? Anlayan var mı?
Keko Keko dur bir dakika. Kanka dur bir dakika. Oğlum bak bana doğruyu söyleyin. Bu arabayı nereden buldunuz? Haydar amcayı tanıyorum biliyorsun. Babamla baban çok yakın arkadaş. Vallahi gider ona sorarım. Keko'nun altında son model bir Bentley var. Nereden buldu onu diye sorarım, görürsün. Eyvah kanka bu anlamış. Ne yapacağız, galiba söylemek zorundayız oğlum. La tamam Efekan tamam söyleyeceğim. Ama yemin et kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Ha şöyle yola gel oğlum. Yemin ederim söylemeyeceğim lan, yemin ederim, söyle hadi. Kanka biz bu arabayı gece çaldık. Petrol ofisinin oradaydık. Herhalde farklı şehirden insanlar benzin almak için bizim şehrimize gelmişler oğlum. Ee, onlar benzin alırken hızlı hızlı e, kankamla beraber arabaya atladık. Arabayı çaldık kaçtık. Eee ne burada geziyorsun oğlum? Kerem komiser seni yakalarsa ne yapacaksın? Çaktırma oğlum. Arabayı çaldığımızda arabanın rengi siyahtı. Sonra gittik sahte plaka taktık. Hiç kimsenin anlama gibi bir imkanı yok. Sen rahat ol Ali.
Ya of, iyi ki bir araba almışlar. Tamam anladık işte. İyi de Ali nerede ki? Altı üstü oyun oynayacağız şurada. Bütün günümüzü mahvetti.
Bir de nereye gittiğini bilsem Allah bilir şu an nerede. Ya neyse neyse herhalde kekolarla konuşuyordur, gelir şimdi, bekleyin.
Ulan Keko ne adamsınız var ya. Her neyse hadi bana müsaade. Ha, güle güle gezin vallahi, inşallah yakalanmazsınız. Neyse şimdi ben de gideceğim. Efekan'la güzel bir plan yapacağım. Efekan, Efekan yürü, acil gitmemiz lazım, işimiz var.
Ya sen deli misin Ali abi, nereye gidiyorsun? Altı üstü şurada bir iki saat top oynayacağız, sonra hava kararacak zaten. Allah Allah, gittin iki saat gelmedin.
Ay evet, bütün günümüzü mahvettin ya.
Yürü diyorum Efekan, yürü.
Neyse arkadaşlar ben gidiyorum, hadi güle güle.
Of şunlara bak, bir daha da bunlarla bir şey yaparsam iki olsun. Hadi gidelim ya, biz en iyisi oynayalım, bunları beklemeyelim.
Ben bunları tanırım. Kesin bir şey var kesin. Bunlar yine bir haltlar karıştıracaklar ama her neyse hadi gidelim kızlar.
Ya Ali abi çıldırdın mı sen? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyoruz gene?
Patlama Efekan patlama. Gece için harika bir planım var. Tek derdimiz annemle babamın uyuması. Gel her şeyi anlatacağım sana.
Ali abi yeter artık, adamı çıldırtma. Ne anlatacaksan anlat. Arkadaşlarımızı terk ettik senin yüzünden. Ne güzel oyun oynayacaktık. Niye eve geldik hiçbir şey anlamıyorum.
Oğlum işin içinde bir şey olduğunu anlamıştım zaten. Gittim Keko'ya sordum. Babasına söylemekle tehdit ettim. Daha sonrasında ise bana bütün gerçeği anlattı. Meğerse bunlar arabayı çalmışlar oğlum. Boyatıp sahte plaka takmışlar. Böylelikle de yakalanmayıp geziyorlar.
Ne? Nasıl olur lan böyle bir şey? Lan bu gerçek mi? Ali abi biz de yapalım o zaman.
Yapacağız işte oğlum yapacağız. Ama benim aklıma başka bir plan geldi. Annemle babam uyuduktan sonra birer tane tişört giyeceğiz üstümüze. Göz maskelerini takacağız. Daha sonra bankanın orada her gece güvenlik duruyor ya. İşte güvenliğin dikkatini dağıtıp bankanın içine dalacağız. Kasa alt katta biliyorum. Kasayı patlattık mı var ya hiç kimse anlamaz oğlum.
Ya Ali abi banka işi sıkıntılı bak. Bence bankayı boş ver. Biz de araba falan çalalım satalım. Böylelikle oradan gelen para da iyi para olur yani.
Sen bana güven ve sadece gece olmasını bekle. Çok eğleneceğiz, çok zengin olacağız, göreceksin. Evet, sonunda hazırız. Efekan çok sessiz ol. Şu an yakalanmamız çok tehlikeli olur. Annemle babam bakalım uyuyor mu? Oh, mışıl mışıl uykudalar. Anne, baba duyuyor musunuz bizi? Anne, baba.
Yok yok Ali abi, hiç kimse duymuyor, bunlar derin uykuya dalmış. Hadi bir an önce operasyona başlayalım.
Efekan çok acemiyiz, çok dikkatli olmamız lazım. Yakalanırsak hayatımız tamamen biter valla.
Aynen öyle abi, çok dikkatli olmaktan başka şansımız yok. Şimdi etrafı kollayıp bir an önce şu güvenliği başımızdan atmamız lazım. Baksana işte orada duruyor.
Efekan planım hazır kardeşim. Sadece bana ayak uyduracaksın, tamam mı? Şimdi bankanın yanındaki o küçük aralığı biliyorsun değil mi? Hemen şu büyük kolonun yanına saklanıp oradan imdat imdat diye bağıracağız. Güvenlik görevlisi merdivenlerden inip aralığa geldiğinde ise o oraya giderken biz de aynı şekilde yukarıdan A T M'lerin önünden doğru bankanın içine koşacağız.
He, dahice bir fikir. Hadi abi hemen harekete geçelim.
Evet başlıyoruz Efekan. İmdat! Yardım edin imdat!
Of çok sıkıldım artık bu güvenliği bırak. Hı, ne oluyor lan? Kim imdat dedi? Orada bir şeyler oluyor. Dur bakayım dur dur ne olduğunu şimdi anlarız.
Koş Ali abi koş, başardık. Güvenliği başımızdan attık. Tamam, içeri girmeyi de başardık.
Allah Allah ne oldu lan öyle? Sesin buradan geldiğine emindim de. Her neyse ya ben en iyisi görev alanıma geri döneyim.
Evet işte o güzel altın kapılara sonunda gelmeyi başardık. Efekan şimdi buradan alabildiğimiz kadar parayı alıp bir an önce gideceğiz.
Yalnız bir sıkıntımız var. Çıkışı nereden yapacağız?
Çıkış en kolay oğlum, onu düşünmüyorum bile. Üst katımızda havalandırmaya giden bir merdiven var. Oradan yukarı çıkıp aşağı atlayacağız. Ali abi yalnız sen de hırsız olmak için dünyaya gelmiş gibi davranıyorsun. Hadi hadi hemen ikişer çanta para alalım gidelim. O paralar bize ölene kadar yeter, vallahi yeter. Hadi bakalım başlıyoruz. Açıl susam açıl, işte bu. Başardık oğlum başardık. Şuraya bak. Efekan en fazla ikişer çanta alabiliriz. Daha fazlasını istesek de taşıyamayacağız. Ben iki çanta elmas alacağım. Sen de iki çanta para alacaksın. Ve buradan defolup gideceğiz hemen. Oyalanmayalım abi, acele edelim çabuk. Şu paralardan da birazcık ceplere dolduralım.
Of, saat kaç oldu? Bir an önce eve gidip dinlenmem lazım. Hı, lan ne oluyor? Siren sesleri çalıyor. Olamaz. Bankanın kasası açıldı. Bu saatte banka kasası neden açılır? Neden? Kesinlikle hırsız var. Ulan eve gitmeden başıma iş çıkardınız. Şimdi yaktım çıranızı. Arka yoldan gidip direkt önlerine çıkacağım enayilerin. Gelin buraya.
Başardık lan başardık Efekan. Koş kardeşim koş koş. Bir an önce şuradan tırmanıp aşağı atladık mı? Eve kaçtığımız an kimse bu paraların gittiğini anlamaz bile. Her şey iyi güzel, her şey süper de sen bu havalandırma deliklerini nereden biliyorsun? Yemin ediyorum var ya, sen büyük bir hırsızsın Ali abi. Hadi oğlum hadi fazla konuşma. Atla şuradan, doğru arka yoldan eve kaçacağız. He, olamaz. Kerem komiser burada ne işin var?
Ali, Efekan, demek bankayı soymaya çalışan sizsiniz öyle mi? Ulan şans eseri, tam eve gidiyordum. Yemin ederim iki saniye sonra odadan çıkacaktım. Odada birden alarm sesleri çalmaya başladı. Meğerse iki tane akıllı çocuk gelmiş bankanın kasasını açmış.
He, iyi de bankanın kasası açılınca sana nasıl bildirim geliyor anlamadım.
Teknoloji çağında yaşıyoruz Ali'cim. Demek siz ikiniz bir oldunuz. Üstüne üstlük kapıdaki güvenliği atlatıp içeri girmeyi başardınız. Bankadan paraları ve elmasları çaldınız. Üstüne üstlük kaçıyordunuz öyle mi? Ulan bu yoldan gelmesem sizi yakalama şansım yoktu. Keratalar sizi, doğru hapse gidiyorsunuz şimdi.
Ne? Hapis mi? Ben hapis yatamam. Kerem komiser lütfen cahilliğimize ver. Yapma. Beni hapse atma. Lütfen Kerem komiser lütfen.